Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet kızlar, bu videomuzda boncuklu çok şık ve güzel bir tığ oyası modeli göstereceğim. Bu tam çeyizlik diyebilirim. Çeyizlere gönül rahatlığıyla yapabileceğiniz çok şık ve çok güzel bir tığ oyası. Krem yazmanın üzerine krem rengi ip ve kırmızı boncukla göstereceğim. Ben bu top olanlardan kullanıyorum. Top olanlar şart mı? Şart değil. Elinizde hangi boncuk varsa onu kullanabilirsiniz. Çok iri olmasın da, iriler olmaz. Kullandığım tığ numaram da 21 numara tığ numarası. Bu modeli ben daha önce zemin kısmını daha farklı yapmıştım. O biraz daha ağır bir model olmuştu. Ona göre bu göstereceğim model daha kolay ve şöyle hemen yapabileceğiniz güzel bir model. Yapımı kolay ama birazcık üst kısmının boncukları zaman alıyor diyebilirim yerleştirmesi. Çok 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 da kolay diye anlatmayayım şimdi sizlere. Şimdi modelimi göstereyim ve yapımına geçelim. Bakın modelimiz bu şekilde. Daha önce bunu ben yeşil tabanını yeşilden yapmıştım. Üstünü bu şekilde yapmıştım ama tabanı biraz daha ağır kaçıyordu. Şimdi bunun tabanını 4 tane boncuk koyarak örümcekten oluşturdum. Sanki bu daha biraz kolay oldu. Biraz da daha narin görünüyor gibi geldi bana. Böyle de denemek istedim. Bu şekilde de sizlere modeli göstermek istedim. Dediğim gibi tam çeyizlik, çok şık duran bir model. Taban kısmına normalde ikişer dörder tane boncuk koyarak zürafasını yapacağız. Alt kısmının direkt yazmanın kenarına zürafa yapmayacağız. Şimdi şuradan hemen bana bunu kaç top boncuk gidiyor abla diyenler, kaç dal boncuk gidiyor abla diyenler oluyor. Ben bunu bilemiyorum kızlar. Bunlar ben sizlere bunu örnek amaçlı anlatıyorum. Tamamını yapsam bileceğim, şu kadar boncuk gidiyor diyeceğim ama tamamını yapmadığım için ne kadar boncuk gider herhangi bir fikrim yok. Şuradan hemen kıvırıyorum yazmamı, buraya ekliyorum. Şu kenar kısmından hemen göstereceğim sizlere birazcık. Şöyle iki zincirimi çekeyim, şurayı bir sağlamlayayım. Daha sonra boncuklarımızı koyacağız. Bakın 4 tane boncuğu akıtıyorum. 4 tane boncuğu akıttım. Şöyle kapatıyorum. Kapattıktan sonra tekrar yazmamı kıvırıp bir zürafa arası kadar boşluk bırakarak batıyorum. Bakın burası yazmanın ters kısmı. Tersine doğru kıvırıp boncukları koyuyoruz. 2 zincir çekiyorum. 1 2 3 4 boncuk koydum. 3 tane tığ battısı yaptım. Şimdi buradan 4 tane boncuğu tekrar akıttım. Tekrar kapatıyorum. Bir zürafa kadar boşluk bırakıp kapatıyorum. Tekrar arasına 3 tane zürafa yapıyorum. 1 2 3. Tekrar 3 tane zürafamı yaptım. 4 boncuğumu akıtıyorum. Kapatıyorum. Bir zürafa boşluğu kadar ara vererek tekrar batıyorum. Bakın taban kısmı böyle. Burası ters kısmı, burası düz kısmı. Bu taraf düz kısmı. Şimdi şurayı birazcık ilerleteyim ve tekrar sizlere döneyim. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 tane yaptım. Burada göstereceğim. Bir tane motiften göstereceğim. Buradan şimdi bakın şuradan dönüş yapacağım. Ben hemen burası mesela yazmanın düz kısmı. Düz kısmını çevirdim. Şu aradan zincirimi batıyorum. Bir zincir çekip orta boy bir tane örümcek yapıyorum. Örümcekleri çok kocaman kocaman yapmayın ki şöyle güzel dursun. 2 zincir çekiyorum. Bir orta boy örümcek daha yapıyorum. Yani boş bir örümcek yaptım. Tekrar buradan bu 4 boncuğun arasından tığımı batıp kapatıyorum. Şimdi orta boy bir örümcek daha yapıyorum. Bir boş yaptıktan sonra şu örümceğin içerisine arayı kuracağız hemen. Bakın buradan küçük bir örümcek yaptım. Buraya 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Bir tane boncuğu akıttım. Şöyle bir tane örümcek yaptım. 1, 2, 3, 4. Buranın başına 3 tane de sarabilirsiniz. Ben baştakini 4 tane sardığım için 4 tane sararak gösteriyorum. 2, 2, şöyle 2, 2. İkişer ikişer çıkardım. Şimdi tekrar bir tane boncuğu akıtıyorum.
Şöyle örümceği yapıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 kez başına sardım. Aynı ara kısımdan batarak ikişer ikişer çıkarıp kapatıyorum. 4 defa sarıp aynı yere battım. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane boncuk koyduk. Şimdi buradan bakın bir tane daha akıtıyorum. 7. boncuğumu buraya koydum. Buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekeceğim buraya. 6 tane zincirimi çekip bu ara kısma tekrar batıp buradan kapatıyorum. Tekrar orta boy bir örümcek yapıyorum. Şu boncuğun arasından tığımı batarak kapatıyorum. Bir zincirimi çekiyorum. Bakın bunu bu şekilde kurduk. Şimdi bir orta boy örümcek yapıp 1, 2 zincir çekiyorum. Bir orta boy örümcek daha yapıyorum. Tekrar boş olarak kenar kısma batıyorum. Böyle bir tane boş yapacaksınız. Bir tane bu şekilde, yani şuradaki gibi bakın. Bir tanesine koyduk, bir tane boş yaptık. Bir tanesine şöyle çiçeğimizi koyduk, bir tane boş yaptık. Şimdi buradan şu üst kısmının boncuklarına bakın, burası yazmanın düz kısmıydı. Tekrar ters kısmından koyacağız boncukları ki ön kısma düzgün düşsün diye. Buranın yazmanın düz kısmı. Şöyle çevirerek buradan koyacağız. Şimdi buradan oyamızın bakın ters kısmını çeviriyoruz. Ters kısmını çeviriyorum. Şu aradaki zincirin içerisinden tığımı batıp kapatıyorum ve bir zincir çekiyorum. Bir, pardon, buraya iki zincir çekiyoruz. İki zincir çektikten sonra hemen şuradaki ilk örümceğin üzerinden Şöyle içinden tığımı batıp kapattım. Kapattıktan sonra bir boncuk akıttım. Bir zincir çektim. Buraya bir tane battım. Bir boncuk akıtıyorum. Bir zincir çekiyorum. İkinciyi battım. Şöyle akıttım. Zincir çektim. Üçüncüyü battım. Sıradaki örümceğin içerisine tığımı batıyorum. Aynı şekilde 3 tane boncuk yapıyorum. Hepsine üçer tane boncuk koyarak devam ediyorum. Her boncuğun örümceğin üzerine üçer tane boncuk koyarak devam ettim. Şimdi orta boy bir tane örümceğimi, pardon, orta boy örümcek yapmayacağız. Buraya örümcek yaptım mı? Hayır. Evet, unutmayın, şöyle iki tane zincir çekeceğiz. Buradan kapatıyoruz. Bakın modelimiz bu şekilde. Şöyle kolaylıkla yapabileceğiniz güzel bir model. Sadece modelin bir şeyi var. Şu boncukları koyması birazcık zaman alıyor. Şöyle sıra sıra, zor değil de kolayca konuluyor da birazcık zaman alıyor. Model bu şekilde. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Bunu arka taraftan güzel bir ütü basılırsa kalıp gibi çok güzel olacağına inanıyorum. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun.